Merhabalar, dünyanın en pratik yemeğini yapıyorum. Fırında kremalı patates tarifi. Malzemelere geçelim. 4 adet patates, yarım su bardağı süt, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar, tuz, 1 paket süt kreması. Patatesleri ince ince doğrayalım. Doğradığımız patatesleri fırın kabına yerleştirelim. Tuzu ekleyelim. Kremayı ekleyelim. Sütü ilave edelim. Krema dolapta olduğu için biraz donmuş. Kaşıkla yayıyorum. İşte hazır. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında pişmeye bırakıyoruz. Patatesimiz pişti. Rendelediğimiz kaşarları üzerine serpiyoruz. Kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Ve kremalı patates yemeğimiz hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok pratik, yardımcı bir yemek. Şimdi tadıma geçelim. Çok lezzetli olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, bu tür videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.